Bu dünya hayatında her şeyin bir karşılığı var. Doğru mu babacığım? Buraya gelen bir malı bir karşı bir hizmet sonucunda bir karşılık veriyor. Mevla bütün kainatı bizim hizmetimize vermiş. Güneş her gün doğuyor. Doğru mu kardeşim? Güneşin doğup görevini yapmadığı bir gün yok. Bulutların görevini yapmadığı bir gün yok. Toprağın görevini yapmadığı bir zaman yok. Dünya hayatında Allah Teala Hazretleri en büyük nimet. İki tane el vermiş, iki tane ayak vermiş, iki tane göz vermiş. İki tır altın versen bir ayağını verir misin bana ya? Vermezsin ya. Dünya hayatına bak Mevla nasıl nimetler vermiş. Bu hizmetlerin karşısında Mevla bizden çok bir şey istememiş ya. Dünya hayatında ey kulum sana günde beş vakit minarelerden çağırdıklarında bana secdeye gel demiş. Hayya alel salah, haydi namaza, hayya alel felah, haydi kurtuluşa demiş Mevla Teala. Mahmut Efendi Hazretleri bir kelamında buyuruyor. Bütün hizmetler diyor Mevla'dan. Doğru, bütün hizmetler Mevla'dan. Güneş, ay, topraklar, el, ayak, göz, her şey Mevla'dan. Ama insanoğlunun bütün hizmeti şeytana ve nefsine demiş yani. O yüzden Allah Teala Hazretleri cümlemizi bundan muhafaza eylesin inşallah. Dünya meşguliyeti bizi erteleyebilir ama Allah Teala Hazretlerine en güzel şükür nedir biliyor musun? İki gözünün şükrü, iki elinin şükrü, iki ayağının en güzel şükrü Mevla'ya namaz ile teşekkür etmekmiş ya. En güzel teşekkür namaz ile teşekkür etmekmiş. Allah Teala Hazretleri bizleri bu işte muvaffak kılsın. Selamlaştık, size Allah için selam verdik. Size dua ediyoruz ama namazlardan sonra dua bekliyoruz ya.